Sanatçımız Cengiz Küçükayvaz ve minik dostumuz Liza'ya çok teşekkür ediyoruz. Fransız edebiyatının en önemli temsilcilerinden biri olan ve fabl eserleriyle tanınan yazar kimdir? A. Jean de La Fontaine, B. Hans Christian Andersen, C. Lewis Carroll.
Ben de izlerken inanın çocukluğuma gittim. Babamın beni sahaflara, Beyazıt'a götürüp de o kitapçılardan bana ilk aldığı kitapların arasında hatta yıllarca sakladım. En son ortaokul yıllarında bile kütüphanemde duruyordu. Şu an inanın nerede bilmiyorum ama soruyu bütün kalbimle, bütün çocukluğumla veriyorum. Jean de La Fontaine demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.